Diyorum. Şimdi soruyorsun adama Kur'an'da kaç ayet var? Cevap 6666 Kazara bir sayarsa yandınız Çünkü sayınca çıkmıyor 6666 O zaman diyor ki bak Kur'an'da bazı sureler gitti Hangi surenin gittiğinin de cevabını hazırlamış Hangi sureler gitti? İşte filanca halife ile ilgili Yapma gözünü seveyim eğer gitti dersen o zaman Hicr suresinin 9. ayeti ne olacak? İnna eslem billah inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lahafizun. Bu zikri, bu övdü, bu Kur'an'ı indiren biziz ve onu koruyucular da elbette sadece biziz. Ne oldu şimdi? Korunmamış oldu ya. Yani. Bu ne biçim bir iddia? Sözün nereye gideceğini hesap etmek lazım. İşte bazıları mesela diyorlar ki Kur'an-ı Kerim yazılırken bazı ayetler unutturuldu. Yapma. Bazı ayetler unutturuldu. Nasıl dersin? Hatta bazen diyorlar ki Kur'an'da nesih diye bir konu var. Nesih. Nasih mensuh. Öyle anlatılan bir konu var. Hükmü kaldıran ayetler var. Hükmü kaldırılan ayetler var. E hükmü kaldırılan ayetlerden bir kısmı Kur'an'a yazdırılmamış olanlardır diyorlar. Ne kadar büyük bir iddia yani. Bu nasıl bir şey bu? Yani Kur'an'a yazdırılmamış ayet böyle bir kapı açtığın zaman bu bu kapıdan kimler ne kadar girecek hiç hesap ediyor musun yani? Hani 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 vahiy katipleri vardı. Hani yazdırılıyordu. Hani Hazreti Ebubekir döneminde Zeyd bin Sabit bunları toplamıştı. Hatta altı değişik efendim bir anlamda hakem kurumundan geçecek bir organizasyon yapmıştı. Orada kimsenin şu ayette vardı kaybolmuştu dediğine şahit olmadık. Ne oldu? Hani Hazreti Osman döneminde toplanmış, çoğaltılmıştı. O zaman kimse demiyordu ki yani filanca ayetler de vardı. Ne oldu bunlar? nereye gittiler? Hiç kimse böyle bir şey demiyor ama sıra bir konudaki kanaati kabul ettirmeye gelince bu defa diyor ki bu konuda bir ayet vardı yazılmadı Kur'an'a. Mesela bir örnek vereyim size. Yani öyle çok soyut konuşmayalım. Somut söyleyeyim. Mesela recm diye bir şey var. Recm. Evliler zina yaparlarsa cezasının işte taşla öldürülmesi gibi filan. Bununla ilgili Kur'an'da ayet vardı. He. Sonra o kayboldu. Nasıl kayboldu? Hazreti Ayşe'nin yastığının altındaydı. Oradan kayboldu. Ya ne biçim bir şey söylüyorsun yani? O zaman adam demez mi ki daha ne kaybolan ayetler var bu işin içinde? Güya Hazreti Ömer demiş ki insanlar daha sonra Ömer Kur'an'a bir şeyler sokuşturdu demelerinden korkmasaydım insanların bu recim ayetini Kur'an'a yazardım. Ha Demek ki Ömer, Hazreti Ömer ayet olduğunu bilmesine rağmen ayeti Kur'an'a yazmıyor. Yani haşa Allah'tan korkmuyor, insanlardan korkuyor. Böyle bir Ömer motifi tutar mı? Yani bunun Hazreti Ömer'e yapışması bu çamurun mümkün değil yani. O ona tutmaz. Başka birine de yani. Ömer motifi doğru değil yani. Dert ne? İşte filanca cezanın Kur'an'ı olduğunu ispatlamak için aslında Kur'an'da olmasına rağmen sonra yazılmayan bir ayet vardı demeye iş dönüşüyor. Çok tehlikeli bir yol. Ve adını da veriyorlar. Metni baki, hükmü mensuh. Hükmü baki, metni mensuh. Hükmü de mensuh, metni de mensuh ayetler diye böyle bir üçlüden söz ediyorlar. Emin olun üçü de komedi yani. Böyle bir şey olmaz ki. Kitapta yazıyor. Yazsın canım. Allah'ın kitabında yazmıyor ya bu adamın birinin kitabında yazıyor. Ne yapalım yani? Sen her kitapta, her kitapta yazan her şeyi din adına doğru kabul edersen bu iş bitmez ki. Onun için sıkıntılı bir iş. Efendim vahyin korunmuşluğu noktasında e, çok dik durmamız lazım. Bu metni o anlamda tartışmaya açacak yaklaşımlardan şiddetle uzak durmak mecburiyetindeyiz. Bu bir tercih değil, bu bir zorunluluk. Buna mecburuz. Bunu şunun için söyledim. Buraya hani Kur'an-ı Kerim'de kaç ayet var filan dedim. İşte 6666 tutmuyor. Halbuki mevcut dünya üzerindeki bütün Kur'anlarda şu anda ayet numaraları verilmiş Kur'anlardaki. Ayet sayısı 6236'dır besmeleler hariç. Besmeleleri ayetlerden sayanlara göre ise rakam 6348'dir. Peki bu 6666 nereden çıktı? O da yanlış bir rakam değil. Neticede bu ayetlerin numaralandırılması işleminde bazı alimler bazı kısa ayetleri bütünleştirerek tek bir ayet saymışlar. Bazı İslam alimleri bazı uzun ayetleri cümle cümle bölele, bölerek rakamın farklı çıkmasına neden olmuşlar. Buradan söyleyelim. İster 6666 desin, ister 6236 desin, ister 6300'lü 6400'lü bir rakam söylesin. Bu rakamların söylenişinde mantık sadece cümlelerin ayet sayılması noktasındaki kriter değişikliği etkendir. Hiçbir rakamda Kur'an'ın cümle sayısında, Kur'an'ın kelime sayısında hiçbir değişiklik yok. Yani 6666 diyen de doğru demiştir. 6236 diyen de doğru demiştir. Maksat, mantık ayetlerin sayılmasındaki takip edilen metot farklılığından kaynaklanıyor. Mesele budur. Yoksa Kur'an-ı Kerim'de sure vardı, ayet vardı, unutturuldu, kayboldu filan öyle bir şey yok. Güya Hazreti Ayşe demiş ki biz Kur'an'da sebbeha diye başlayan bazı sureler okurduk. Unutturuldu bize Sadece şu kaldı. Sebbaha ma fi's semawati ve ma fi'l ard ve huvel azizul hakim. Ya eyellezina amenu lima ma la tef'alun setuktebu ve Bu kadar kaldı. Gerisi gerisi yok. Ya olur mu böyle bir şey? Yani bunu şimdi rivayet rivayet diye ne yapalım yani? Güya Hazreti Ayşe demiş hep de geliyor. Bir de Ebu Musa geliyor. Bir de Ömer. Siz az, az buçuk Anlıyorsunuz yani işin içindeki hinliği yani. Güya demiş ki Hazreti Ayşe biz Resulullah zamanında Ahzab suresini 200 ayet okurduk. E, ee, Osman döneminde mevcut kaldı. Mevcut ne kadar kaldı? 70 küsur ayet. Kaç ayet? 73. Yani 127 tanesi gitti. Ya böyle bir kapı açılmaz. Yani. yani neye hizmet edecek bu şimdi? Eğer İyi bir Kur'an okuruysa bir adam, eğer Kur'an diye bir derdi, bir gündemi, bir günlüğü varsa, şu metni okuduğu zaman bu metinde hiçbir kelimenin eksik olmadığını rahatlıkla anlar. Bırak ayetleri, bırak sure eksikliklerini, bırak yüzlerle ifade edilecek nakısaları, bir kelimenin dahi eksik olmadığını rahatlıkla anlar. İyi bir Kur'an okuruysa insan. Az buçuk Kur'anla uğraşan bir insan olarak, bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bu kitabın hiçbir yerinde hiçbir eksiklik yoktur. Zerre kadar tereddüdüm yoktur. Kur'an'ın hiçbir tarafında hiçbir eksik nokta söz konusu bile değildir. Mesele budur.